Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size çok rahatlatıcı seviye kasma olayında Fortnite. Şöyle söyleyeyim. Şimdi yazıyoruz 90 95.030. Şöyle 95 30. Sonra 66 87. Sonra 68 56 yazarak giriyoruz. Sonra bekledik ve böyle bir şey çıkacak. Kalp bırakın lütfen. Şimdi seç diyoruz. Seçtikten sonra özel yapın. Buradan gelin. Şöyle özel yaptır. Sonra eşleştiriliyor diyecektir size. Şimdi bekleyeceğiz. Bekliyoruz hala. Size bu konuda çok rahatlatacak bir şey. Şimdi güncelleniyor diyor. Yeni sezon bu arada. Bir ay önce de olsa işe yarayacaktır bu. Yarar kesinlikle de. Ben mesela bir seviyeydim. Beni 66 seviye yaptı 2 dakikada. Şöyle ben tık diye şöyle pırt diye atlamayacağım zaten. Şöyle geliyoruz. Bir dakika. Şöyle bakın. 2 dakika bir yere gittim. Şöyle bakın. Şöyle bir yere gittik. Şöyle bir daha. Bunu şimdi rahatlatacak kesinlikle sizi. Burada bir dans edelim bakalım. Normal şu anda olması lazım. Heh, tamam. Dans ettikten sonra buradan isterseniz oradan silah alın. Yine de bunları vurarak da seviye alabilirsiniz. Şimdi etkinleştirmeye geç diyoruz. Şöyle.
AFK. Aa. Şöyle AFK diyoruz. Ve gördüğünüz gibi bize XP vermeye başladı. Size kesinlikle şu anda rahatlatacak bir şeydir bu. Bir tane daha taktik var. Şimdi gidip gösterelim. Şöyle koş. Şurada bir dans edelim. Şöyle geldik. İsterseniz böyle vurarak da seviye kasın. Bakın. Şöyle. Şurada bir şey olacak. Ha, bakın. Şurada. Bak. Exit demeyin. Dur. Ben onu fark etmemiştim. Burada 920 saniye bekle diyor. Ben size birazcık şöyle. Yok ya. Biz böyle deneyelim bir şeyler. Seviye de alırız. Şöyle. Şöyle. Bunlardan da seviye alabiliyorsunuz diyorum diyeceğim. Böyle güzel bir oyun. Böyle yaparak seviye kasabilirsiniz. Beni çok rahatlattı. Güzel de bir oyun. Zaten yeni sezon böyle. Neydi o kedinin ismi? İsmini unuttum. Onların sezonu. Onlar var şu anda. Şimdi isterseniz aşağı böyle çıkıp son tekrar böyle gelip üstüne bir bakalım. Bakın böyle oraya çıktık falan derseniz yalan söylemiyor olabilirsiniz. Bazılarınızda gözüküyor olabilir ama ben de şu anda gözükmüyor. Etkinleştirmeye geç deyince de böyle de buraya geliyordur zaten. Şöyle zaten oyunda şimdi hiç kimse yok. İstediğiniz gibi oyunu gezebilirsiniz. Arkadaşlar sıra bir anda bir şey çıkıyormuş. Şurada. Güzel vallahi yine. Güzel. Şöyle inelim. Şunu açalım. Ben böyle oynuyorum. Bunu hem size şey olsun diye de kullanabilirsiniz.
Yani güzel olur. Hem böyle kendinizi alıştırma yapmak için de kullanabilirsiniz. Yani şöyle. Şöyle kırıp adama şöyle çıt yapıp şöyle atlayıp bu varsa şöyle pat yapabilirsiniz. Bakın şimdi böyle bir şey kurun, böyle şöyle falan filan. Size böyle bir şeyler de göstereyim olurken. Bakalım, bakın şimdi benim direkten 16 yapmaya başladı bile. Şimdi bakın şöyle şu şey yapalım. Şöyle kurun bir şeyler. Şöyle aha da kurdunuz değil mi? Şimdi ne yapıyoruz? Baltayı alırsınız. Burayı kırın, tamam mı? Sonra da şöyle yetebildiği kadar atlayın. O zaten öyle vurmaya devam edecektir. Sonra da şöyle yapacaksınız. Buradan böyle bir tane de buraya kurduğunuz ya. Adam size vururken. Sonra şöyle yapacaksınız. Sonra böyle pam geçireceksiniz. O da ölecek zaten. Böyle taktikler de veriyoruz. Yani bu da ilk videom. Güzel olacaktır diye düşünüyorum. İşe bir şey diyeceğim ama işe yaradıysa lütfen abone olun. Yani abone olmayanlara bir şey demeyeceğim ama ne yapsınlar? Şöyle. Dans edelim mi? Dur bakayım. Hadi gelin lan. Dur. Durun. Güzel. Şuradan çıkalım. Şöyle.
Şöyle her yere kapladı. Çıkalım. Şöyle öldür diyelim. Kendimizi öldür demeyi bilmeyenler şöyle en altı geliyoruz. Gene basıyoruz ve yeniden doğuyoruz. Aha benim şey bitti. Böyle olunca da bitiyor. Şöyle yapıyoruz. Şöyle dans edelim. Şık boss. 500 saniye falan kalmış. Ne? Buraya geldiğimizde şöyle bakın. Biliyorsanız yaparsınız. Değil mi? Ben bunda böyle 20 level atlaya atlaya yaptım. Sonra böyle de güzel şeyler oldu. Arkadaşlar bunun şeyi neydi ya? Şeyi. Şöyle vuralım. Bak şöyle AFK diyelim. Lan dur. Exit, exit, exit. Exit, exit. Exit, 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 exit. Niye çalışmıyor oğlum burada? Neyse. Şöyle. Ah şurayı. Sonra gel şöyle. Ah tamam. Şöyle bakın benim karakterde böyle bunlar zaten. Şu muhtemelen çok kişi de yoktur da. Birçoğunuzda da bulunur. Şöyle hala buna. Şimdi efsanevilerden bir şeyler seçeceğim. Şok dalgası iyi. Sonra şöyle bir şeyler bakalım bakalım. Aha da sen. Tamam, aşağı atla. Ay aşağı niye atladım? Şöyle yeniden. Şimdi bakın ilk dakikada kastık. Şimdi şöyle ay. Şöyle gidiyoruz. Şöyle şöyle tıklaya geldik. Zaten. Arkadaşlar bu zaten şeyde de var. Battle Royale gibi şeylerde de var. Şöyle.
Durmam lazım. Şöyle kasabilirsin. Mesela kasarsanız gördüğünüz gibi daha da hızlı sizi kasacaktır. Ama daha da uzaktan yapın. Size tavsiyem. Daha da uzaktan yaparsanız daha iyi olabilirsiniz. Şöyle ben de uzaktan yapayım. Size söylediğim gibi. Uzaklaşayım daha da. Şöyle. Bir dakikada geçtik. Şöyle. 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 Ne? Adam akıllasana oğlum. Şöyle kaç oldu acaba? 367 olmuş. Bir dakika. Arkadaşlar burada Ufkun anlattıyı da abone olursanız çok büyük bir sevinci uğratırsınız benim. Ufkun anlattı da zaten öbür hesabım. Ama PlayStation'da çekmiyorum onu. Şöyle. Arkadaşlar burada söyleyeyim, bu olduğunda 256 yazacaksınız. Bakın dur göstereceğim. Bir dakika bir yere gidiyorum. Geldim. Şöyle. Buraya 256 yazacaksınız 0 olduğunda. Beraber de geziyoruz. Oyunu gösteririm size hem de. Güzel oyun hatta. PlayStation oyunlar bence yüklesin, tavsiye ederim. Zaten ben bunu bu yıl oynamaya başladım. Bu yılda da bu kadar iyi oldum. Zaten öbür sezonda ben o kadar da iyi değilim. Bu kadar şey bilmiyordum yani. Video çekmemeyi iyi düşünüyordum PlayStation'dan. Sonra kararımı değiştirdim. Bari bir şeyler öğrensinler dedim Fortnite'tan. Böyle seviye güzel kalsınlar falan dedim. Başladık biz de Fortnite'da. Şöyle oğlum ben silahlarda kalsın ya. Böyle iyi birini olduk gibi. Güzel de kasıyor.
Arkadaşlar buna 200.000 like gelirse şey yapacağım. Bunun başka bir tane server yapacağım. Belki hatta 200.000 değil de 200 gelsin. Yapacağım. Sizi çok da zorlamayacağım ilk şey olduğu için kanalım. Ay ilk kanalım diyorum, ilk video olduğu için. Pek de zorlamayacağım da. Şöyle alalım bari canı da olsun da. Şöyle. Buraları kırarsak ne olur? Burası bir böyle buglanmış birisi gelmiş buraya vurmuş. Kimse. Artık nereden biliyorsa da. Bu arada arkadaşlar belki birkaç kişi biliyor olabilir. Bilmeyenler için söyledim. Böyle güzel seviye kasarsınız ve bizim de 156 kalmış zaten. Şöyle bakalım. Gidip 156 kalmış. Ay 141 kaldı. Şöyle biz de uzaktan vuralım. O sırada 10.000 oldu. Böyle iyi gidiyor. Bence arkadaşlar bu taktik güzel. Çok da iyi değil ama bundan daha iyi bildiklerim de var. Böyle bir tane daha var ama onu pek iyi yapamıyorum. Ama bir gün onu da yapmaya çalışacağım. Yaparız. Daha sonuçta 9 yaşındayım. Bu arada söyleyeyim, telefon kanalım Ufkun Anlattı. Tablet kanalım Ufkun Anlattı 2. Bu Ufkun Anlattı 3 olacak. Böyle yapıyoruz biz de. Kaç saniye? 66 saniyesi kalmış. Birazdan yapacağız. Böyle güzel olacak diyeyim. Sizin için çok işe yarayabilir.
Yani. Ben şöyle bırakayım kolu. Birazcık şey de yapacağım. Konuşayım size. Böyle sıfır oldu mu? Oldu. Şimdi arkadaşlar 256 yazıyoruz. Tamam mı? 2 56 1 yanlış, yanlış, yanlış. Bu 2, bu 5, bir dakika. Şöyle 15.000 olmuş bile. 5, 6 ve 6 ve start. Nasıl veriliyor lan start? Dur. Eğilmiyor. Eğilip şöyle 256 değil mi? Ha tamam arkadaşlar. Biz doğru gidiyormuşuz. Şöyle. 1, 1, 1, Evet. Gir. Sen istiyorsanız para istiyor. Nasıl bu? Nasıldı bu? Arkadaşlar neyse siz bunları yapın. Daha da işiniz kolay olur. Söyleyeyim yani. Bunları yapın siz yeter. Şeyimiz bu kadardı videomuz. Kanala abone olup like atarsanız daha da çok böyle şeyler gelecektir. Söyleyeyim yani. İsteyen gelebilir. Ben şu anda oyunda.